Adalet nerede? Günün sorusudur bu bence. Özgür Bey, emekli ve asgari ücret zam tahminleri ve Ekim ayı emekli için çözüm var mı? Bekliyoruz diyor. Dediğim gibi günün sorusudur bu. Bütün herkesin en çok merak ettiği iki soru.
Şimdi şunu hemen söyleyelim. Asgari ücret ne olur? Asgari ücret konusunu şu ana kadar kimse ne olur bununla ilgili konuşmuyor. Asgari ücret Temmuz ayında geçerli olacak asgari ücret belirlenirken, Mayıs ayında, Haziran ayında konuşurken büyük ihtimalle işte Eylül ayında asgari ücretin ne olacağını konuşmaya başlarız demiştim. Şimdi artık yavaş yavaş televizyon kanalları beni aramaya başladı.
Evet.
Özgür Bey, asgari ücret için ne dersiniz diye. Bari ilk dün de katıldığım bir programda da yine sordular. Orada da söyledim. Bizim yayınımızda biraz daha detaylı söyleyeyim. Asgari ücret enflasyona göre belirlenmiyor. Tabii enflasyon baz alınır. Asgari ücret tespit komisyonu belirler. Hem işçileri temsilen asgari ücret komisyonunda kişiler bulunur, hükümeti temsilen, aynı zamanda işverenleri de temsilen yetkililer bulunur. Asgari ücret tespit komisyonu genelde enflasyonun üstünde artışlar yapar. Enflasyonun da iyi niyetli ikinci döneminde %38 çıkacağını varsayarsak %38 en kötü ihtimalle %38 olur. Yani asgari ücret 11.402 liralık asgari ücret %38 artarsa asgari ücret en az 15.750 lira olur. Ben 15.750 liranın altında bir asgari ücret beklemiyorum. Minimum 15.750. Üstü olabilir mi? Üstü de tabii ki olabilir. Çünkü asgari ücret 2024'ten itibaren artık Temmuz ayında artmayacak diyor hükümet yetkilileri. Bir kere artık asgari ücreti de arttıracağız. Ocak'ta arttıracağız. 2025 Ocak ayını bekleyeceksiniz. Bu nedenle de Türkiye'nin içinde bulunduğu bu ekonomik kriz, enflasyon bunlar da göz önüne alındığında %50'lere yakında bir artış olur. %50'lere yakın bir artış olursa 17.500 lira civarında olur. Yani asgari ücret minimum 15.750 lirayla 17.500 lira bandında bir rakam olacak. Tabii biraz daha yıl sonuna doğru rakamlar, oranlar böyle netleştikçe biz de asgari ücretin kaç lira olabileceğini o zaman daha net ifade edebiliriz. Ama şu anda 15.750 liranın altında olmamak kaydıyla asgari ücret 17.500 liraya kadar çıkabilir. Yine rakamlar yüksek geliyor insanlara. Ben bunları söylediğim zaman ya Özgür Bey sen de iyi atıp tutuyorsun ama bu rakamlar nasıl verilecek? Ya kardeşim kiralar 22 bin lira, 25 bin lira, Ocak'ta kiralar olacak 35 bin lira. Yani Ocak ayında bu 15 bin lira olsa, 17 bin lira olsa 15 bin, 17 bine bir şey gelmeyecek.
Ya evet.
Tabii canım, yani biz bunu şimdi hesaplarken bugün bir şey oldu. İleriye dönüp böyle Nisan-Mayıs aylarıyla ilgili bir hesaplama yapıyorduk. İşte aa dedik çokmuş ya falan. Ondan sonra ya Nisan'da bir şey olmayacak ki bu yani sonuç olarak bu para. 17 bin lira dediğiniz zaman mesela onun bir tahminini yapar mısınız? Mesela o tarihin 17 bin lirası bugün neye denk gelir yani oransal olarak? Doğru sordum mu?
Yani şöyle, böyle enflasyon devam ederse şayet şöyle söyleyeyim, Temmuz ayında kaça denk gelir mesela? 17.500 lira olsa, yani şu anın rakamları 9.000 liraya falan tekamül eder. Şu anki rakamın altına düşer. 11.000 liranın altına düşer. Böyle enflasyon devam ederse asgari ücreti 17.000 liraya çıkarsalar, enflasyon böyle artmaya devam ederse 2024 Temmuz ayında bugünkü değerler üzerinden 9.000 lira gibi bir rakam olur. Alım gücü olarak.
Yani hiçbir anlamı kalmıyor.
Bakın bugünkü değerden 11.000 lira. Bugünkü değerinin altına düşer.
Da altına düşecek yani.
Evet.
Of Özgür Bey hakikaten ya çok diyorum ya, bunu çok merak ediyordum açıkçası. Çok doğru bir soru sordum. Çünkü asıl konuşulması gereken, gündeme gelmesi gereken herhalde bu. Hani peki bunun karşısında ne olmalı? Evet tabii ki enflasyon düşmeli, alım gücü yükselmeli ama kısa vadede hani 2024-25 yılında bile bu gözükmüyor açıkçası Mehmet Şimşek'in açıklamasına göre.
Şimdi bakın enflasyonu düşüreceğiz.
Daha az olur.
Enflasyonu düşüreceğiz değil mi? Her gün benzine zam geliyor.
İşte onu diyorum. Yani ne olması lazım?
Şekere de zam geliyor. Şekere de zam geliyor. Çaya da zam geliyor.
Vergiler artıyor.
Ulaşıma zam gelecek şimdi.
Tabii.
Tekstil ürünlerine zam gelecek. Ama ücretleri arttırmayalım, emekliye aylık vermeyelim, enflasyon artar. Ya sadece bunlar mı belirliyor?
Tabii. Onu diyorum yani şimdi mesela hani asgari ücretli için hani ne yapmaları gerekiyor ki biraz böyle hani daha hayatı rahatlasın. Hani böyle bir refaha
Vicdanlı olmaları gerekiyor. Sadece vicdanlı olmaları gerekiyor.
yani.
Hep bana, hep bana değil, biraz da böyle bir sağa sola bakmaları gerekiyor.
Evet. Peki.
Özgür Bey, selamlar bu arada. Ya
Merhaba, merhaba Bülent Bey.
peki şu durum nasıl olacak? Biraz yükselme olduğu zaman piyasalarda her şey zaten otomatikman yükseliyor artık.
Artı.
Sizce bunun önüne nasıl geçilebilir? Yani emekli maaşına biraz zam gelsin veya asgari ücreti biraz arttırdıklarında piyasada bir bakıyorsunuz, yani serbest piyasada da vahşi bir fırsatçılık da var sanki, değil mi?
Fiyatlar artıyor.
Bir daha alabilir miyim? Sizin yazdığınızı okudum Bülent Bey. Bu çok uygun olmaz. Çok karışır, her şey birbirine girer. Evet, şimdi sizi alayım tekrar.
Tamam. Diyorum ki piyasalarda, serbest piyasalarda emekliye veya asgari ücretliye bir artış olduğu anda direkt bütün fiyatlara da otomatikmen bir artış geliyor.
Aynen.
Evet.
Emekliye %10 geliyorsa domatese %40 gelebiliyor mesela.
Evet.
Yani bunun önüne nasıl geçilebilir? Sizin bir yorumunuz var mı? Bunu merak ettim.
Bunun önüne geçmek çok zor.
Çünkü ben
Şimdi güven ekonomide, ekonomiye bir güven olmazsa herkes kendini korumak için hamleler yaparken aradan fırsatçılar ortaya çıkar. Her dönemde bu olmuştur. Bunun denetimi de çok zordur. Ama şu anda fırsatçı dediğimizde bakın Ekim ayında yeniden değerleme oranları belirlenecek. Bu yeniden değerleme oranlarına göre devletin gelirlerini arttıracak Ekim ayında, biz bunu söyleyeceğiz. Şimdi devletin arttıracağı, kendi gelirlerini yapacağı zamlara baktığımızda devletin kurumları da fırsatçılık yapmış olacak. Yani hükümetin izlediği politikalar da bir fırsatçılık politikası. Onlar da %110'larda bakın zamlar yapacaklar. Ona ne diyeceğiz öyleyse?
Doğru. Vergiler arttıracaklar, bir sürü şey yapacaklar yani onlar da doğru. Ama ne olacak ki?
Ya bakın böyle durumlarda 3 yıldır pandemiden beri söylüyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz durum sabit ücretlilerin yaşadığı krizdir. Ücret krizi yaşıyoruz. Ücret. Geliri sabit olan memursa, emekliyse, çalışansa, işçiyse, asgari ücretliyse ve sabit bir ücretle çalışıyorsa onların krizini yaşıyoruz. Yoksa bir mal satıyorsa, ticaret yapıyorsa, gelirini arttırıyorsa orada bir kriz olmaz.
Evet.
Fiyatların artmasından memnun olur. Fiyatlar arttıkça karlılık da yükselir. Fiyatlar arttıkça devlet daha fazla vergi toplar. Fiyatlar arttıkça karlılık artar. Ama fiyatlar arttıkça sabit ücretlerin alım gücü düşer. Şu anda bir sabit ücret krizi yaşanıyor. Bunun için de büyük ihtimalle işte alınacak önlemler şu olacak. Daha fazla alışveriş olmasın. Türk lirasına geçişi kolaylaştıracaklar. Seçimlerden sonra iş yerlerini didik didik inceleyecekler. Vergilere bakacaklar. Vergi arttırma isteyecekler. Tekrar vergi isteyecekler. Milletten vergi isteyecekler. Bir şekilde Türkiye'nin gelir ve giderleri sonrasında açıkları var. Cari açığı var. Ülke bu açıkları kapatsın diye cari açığı, döviz kurunu tekrar arttıracaklar. Biraz daha seçimden sonra serbest bırakacaklar. O arttıkça girdi maliyetleri yükselecek. Enflasyon. Yani Türkiye bu girdabın içinden 3-5 yılda çıkamaz.
Çok yazık. Yani gerçekten çok yazık.